Çocuk gerçekten Tivari'den mi? Hayır, onun gibi aptal. Kim kimin nesidir hiçbir şey bilmiyor.
Onunla sonra ilgileniriz.
Umarım bir sorun çıkmaz.
Canım, senin adın ne?
Happy Singh.
Bay Tivari, eşiniz Savita Maharashti'nden bunu anlıyorum. Ama oğlun Puncablı.
Hayır, değil. O çok yaramaz bir çocuk. Televizyonda bir program var. Onu çok seviyor ve her gün onu izleyip duruyor.
Aman Tanrım.
O yüzden yani.
Ben de izliyorum. Televizyonu çok severim.
Puncaplılardan çok etkilenmiş. Evde bile aynı onun gibi konuşuyor.
Ay şuna bak. Aa, tören başlayacak. Hadi dışarıda konuşalım. Hem biraz hava alırız. Hadi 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 gelin.
Hadi hadi.
Gel
Hadi hadi hadi. Hadi.
Hanımefendi, onlardan hala şüpheleniyor musunuz acaba?
Şu an her şey normal görünüyor. Bakalım ne olacak?
Aman tanrım, sanırım başladılar.
Hey abla, beni dinle.
Ben mi?
Evet, burada bir reklam çekimi falan mı var acaba?
Ee, reklam filmi mi?
Evet, Maharashtri'nden bir kadın geldi. Ajansa çalışıyormuş ve oğlumu alıp götürdü. Hala getirmedi. Nerede bulamıyorum bir türlü. İki saattir onu arıyorum ama bulamadım. Maharashtri'nin tarzı bir sarı giyiyor. Ve adı neydi hiç hatırlamıyorum ama...
Ee, Novari.
Aa evet evet, evet onu giyiyor. Ve burun halkası takıyor. Saçında da bir çiçek var. Ve çocuğumu buraya bir yere getirdi. Onu bulamıyorum.
Bir dakika, bir dakika beni dinle. Burada bir reklam filmi falan çekilmiyor ki ama.
Aman tanrım. Çocuğum nereye gitti acaba?
Aa, bir saniye, bir saniye sakin ol. Tamam mı? Ağlama, lütfen ağlama, tamam mı? Görünüşe göre biri sana şaka yapmış. Aa, benim kız kardeşim bir polis, sana yardım edecek. Hiç merak etme, benimle gel, hadi.
Ona planını anlattın değil mi? Sence yapacak mı?
Endişelenmeyin efendim. Her şeyi yapacak. Çok iyi bir oyuncudur. Ve bizden... Az önce fragmanı izlediniz. Sabırlı olun.
Hey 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 hey, neredesin sen? Geç kaldın. Hadi gel. Baksana, törenin yarısı neredeyse bitti. Yoksa iyi bir koca istemiyor musun ha?
Neden ağlıyor bu? Ne yaptın? Söyle, ne yaptın ona bakayım?
Saku teyze, bunu neden yapıyorsun? Ona kötü bir şey yapmadım ben. Ve oğlu da kayıp. Biri çocuğunu kaçırmış. Ajanstan bir kadın onu kandırıp oğlunu kaçırmış teyze. Onun için çok endişeli.
Hadi. Merak etme. O nasıl bir kadın belki görmüşümdür.
Maratili bir kadınmış. Novari sarısı giyiyormuş ve burnunda da halka varmış.
Aa, çocuğun adı ne?
Happy Singh.
Senin adın ne?
Happy Singh.
Aman tanrım, bu Tivari'nin karısından bahsediyor.
Bu yüzden onu ablama götürüyorum. Ona yardım edecek.
Hı.
Gel.
Hey, nereye gidiyorsun? Daha bir sürü işimiz var. Bana yardım edeceksin. Ablanın yaprakları evde kaldı. Tören tepsisine koyacağız. Hadi git onu getir. Ben kızla ilgilenirim, merak etme. Çocuğu bulacağız. Hadi git.
Bana yardım edeceksiniz değil mi?
Ah, elbette.
Lütfen gelin.
Dinle. Neden panik yapıyorsun? Gel bakayım. Sana yardım edeceğim. Çekimler var. Bu yüzden gidemeyiz. Bitsin, çocuğu alacaksın.
Ama o kız burada reklam çekimi olmayacağını söylemişti.
O kız güzel ama beyni yok canım. Onu dinleme. Şu an çekimler var. O yüzden içeri giremeyiz. Anladın mı? Duvarlarda bir sürü kamera var. Oraya girersen reklam mahvolur.
Ama çocuğum ne olacak?
Ya ne olmuş çocuğuna yani? Bak şuradaki başrol oyuncumuz. Kucağındaki çocuğu görüyor musun?
Ah Happy.
Hey, ne yapıyorsun? Neden bağırdın? Kapa çeneni, bağırma. Çekim var, bağırılmaz, anladın mı? Şuraya bir bak. Herkes sessiz. Bak sen burada kal. Dur, dinle dinle, al. Al, cebinde dursun. Bana ne bakıyorsun? Bunu oğlun reklamda oynadığı için veriyorum. Bak hemen verdim, gördün mü? Normalde vermeyiz. Ha? Al bakalım, çekim bitince oğlun evinde olacak. Anladın mı?
Emin misin?
Ah, evet.
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim, tamam. <laughs> Evet. Ay tamam. Oldu. Benden de oyuncu olurmuş. Ha? <laughs> Evet. Mai Mai.
Evet, veriyorum burada. Al.
Tivari ve ailesini gözlemledim. Sanırım tahminim yanlıştı. Masum bir aile babası gibi görünüyor.
Sana söylemiştim.
Bence devam etmelisin.
Tamamdır.
Aa, abla, hadi fotoğraf çekelim.
Ha evet.
Mai Mai Mai. Gel gel Mai.
Evet.
Gel kardeşim hadi.
Nereden çıktı şimdi fotoğraf?
Mai Mai gel.
Hadi.
Gel Maya,
Gelsene.
Ne
hadi, hadi gel.
Tamam.
yapıyorsun?
Saku buraya gel. Tut şunu.
Tamam, tamam.
Hadi.
Tamam.
Ha, siz ikiniz. Hadi yemekleri hazırla. Git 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 hadi hadi hadi. <laughs> Yemek servis edilene kadar hadi biraz dans edelim diyorum. Ne dersiniz ha?
Evet, haklısın.
Zaten bu da törenin bir parçası. <laughs>
Tamam Mayı, lambaları yakacağım.
Hızlı ol.
Ben müziği ayarlayacağım.
Tamam.
Ha, Tivari, e, birazdan geliyorum.
<laughs>
Tamam.
Yengem nerede?
O süt almaya gitti. Az sonra buraya gelir.
Tamam, peki. Baba.
Git kontrol et.
Ha, evet.
Ne?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Evet, bana beş bin rupi borcun var.
Dikkat et abla. İyi misin? Dikkatli ol. Hadi otur. Ayağın mı burkuldu? Tamam dur, sana hemen spreyi getireceğim.
Hayır Secal, spreye gerek yok. Sen işini bitir.
Saku, Saku, Saku harikasın. Aferin sana. Harika bir oyuncusun. <laughs> O kadını geri göndererek bana ne kadar büyük bir iyilik yaptığını bilmiyorsun.
Burada bir sürü insan var. Bu taraftan gideceğim.
Odada kim var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.